Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaynak paket kaynak paketlerinden nasıl e, paket indireceğinizi, indireceğinizi göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi yaratıcı yapmanız lazım silahları denemek için. Ve uygulama uygulamanın ismini size söyleyeceğim. Uygulamanın ismi Minecraft P Ustası. Reklam engeliniz Reklam engeliniz varsa A P K indirebilirsiniz. Ben A P K indirdim reklam reklam engelim var diye. Buradan kaynak paketlerine giriyorsunuz. Buradan istediğiniz şeyi etkinleştiriyorsunuz. Buradan denemelerin hepsini açmanız lazım. Denemelere de girmiyor arada bir. Şuraya iki saat basmam gereken girdi. Burada oyun emin misin şey görüyor. Yeni denemeleri aça basıyorsunuz, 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 basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda dünyanızı oluşturun. Şimdi buradan oluşturdum dünyamı. Dünya şu anda oluşturuluyor. Şimdi gördüğünüz gibi dünyam oluştu. Burası neresi lan? Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şey yok gibi gözüküyor ama aslında altlarda mermiler, silah yapma için neler var gördüğünüz gibi. Ve şimdi ben benim sevdiğim silahlardan biri bu. Bunu kullan kullanmalı kullanılmanız için bu mermiyi almanız lazım. Bu bu mer bu mermi yani yaratıcıda istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz ama yani mermi doldurabilirsiniz ama bu bu silahta geçerli değil. Aa, armadillo var. Tamam. Gördüğünüz gibi vuruyorsunuz. Basılı, basılı tutunca vuruyorsunuz. Yani vuruyorsunuz. Burada yani cephane yazıyor. Vuruyorsunuz, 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 vuruyorsunuz. Böyle basılı tutarak da tekrardan dolduruyorsunuz. Şimdi Şimdi buradan başka bir silah alıyorum. Gördüğünüz gibi taramalı sıkıyor bu da. Şimdi başka bir silah geçeceğim. Bu bu silahı ben çok kullanıyorum. Bu yüz yüz yaphaneli bir silah ve çok iyi vuruyor. Gördüğünüz gibi çok hızlı da vuruyor. Buradan başka bir silah aldım. Komodo diye bir silahı. Sessiz mi sıkıyordu yok? Ha, güzel sıkmış baya. Şimdi buradan Stray Agut, Agut diye bir silah. Bu, bu da güzel vuruyor aynı. Şimdi bir de böyle gördüğünüz gibi başka bir silah deniyorum. Bu silah ilk defa deniyorum şu anda. Oy. Yavaşlık efekti veriyormuş bu. Çok iyi bir silah bence. Şimdi başka bir silah daha denemesine geçiyoruz. Burada başka bir şey. Bunu görmemiştim. Ve şimdi bu komodoyu denemi denedik. Stray'i bunu da denedik. Ka- Kalashnikov yine denemişiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi mermiler var. Bunları ne olarak soruyorsanız bunlar silah yapımında kullanılıyor. Bunlarda ne olduğunu ben bilmiyorum gerçekten. Ee, evet videomuz bu kadardı. Silahlar çok çok iyiydi. Beğendim bu modu. Şunlar bir işe yaramıyor yani. Alır, alırsanız da blok kıramıyorsunuz. Ee, sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.